Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün top lane'de Darius oynuyoruz. Karşımızda Yasuo var. Ee, Master yirmi dört damgayız. Bu sezon büyük ihtimal Grandmaster'a çıkarız. Bilmiyorum, bir, bir buçuk ay vaktimiz var. Challenger'a çıkar mıyız belli olmaz. Ona göre oynayacağız. Şimdi sekiz yüz K'lara karşı oynarken birazcık e, safe oynamamız gerekiyor ilk levelde. Çünkü ilk levelde tamam güçsüz ama yani şöyle minyonlarla beraber vurursam bende ölümcül tempo var yalnız. Öldü bu. Tutuşturu bıraktık kafasına. Çok güzel. Hatalı oynadı. Eğer ki şey yapsaydı, birazcık öyle güzel oynasaydı diyeyim. Her türlü dururdu karşımızda da yapacak bir şey yok. beş levelden sonra zaten hiçbir şekilde duramayacak bizim karşımızda. Çok güzel. Bir de, birinci dakikada direkt ayakkabıyı çektik. Yani Yasuo'nun oyunu bitti şu an. Yasuo'ya karşı girdiğim ürün önemli. Şöyle ölümcül tempo ile girdim. Hızlı stack biriktirebilmek için. Çünkü yakın dövüşçü bir şampiyon. Ee, o bana bir tek uzaktan hortumla vurabilir. Haricinde şöyle çektim mi ben onu, benle yakın dövüş yapmak zorunda. Ölümcül tempoyu stackledik mi de her türlü oynarız. Şimdi bir dakika abi. Şuradan hemen şuraya bir totem. Mavisine totem. Hmm. Bak şimdi bunu bırakıyorum ben, buraya geçeyim. Ah, totem varmış be. Tamam, sal orayı, yapacak bir şey yok. Adamlar üç kişi oldular bir anda.
Orta kule saldırı altında. Tehlike. Tehlike. Takımından biri katledildi. Geri çekil. Rakip geri çekil.
Bak, minyonu sokmadı içeri. Frizde tutmaya çalışıyor ama hı, tutamazsın. Benim her tarafım da totemli şu an zaten. Minyonu da vermem sana. Bunu da vermem. Geriye düştüğünüz zaman minyon resetlemeniz lazım. Yani ilk, ilk dakikada hani geriye düştüğünüzü anladığınız anda. Yoksa bu şekilde çok fazla minyon kaybedersiniz. Hani burada istesem ömür boyu safe'e yatırırdım minyonları da. Size de içerik olsun diye biraz agresif oynamak istiyorum. Hani izlerken sıkılmayın. Eğer video hoşunuza giderse de like atıp abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Yüksek elo bir gameplay oynuyoruz. Son altı maçımız kaldı Grandmaster'a çıkmaya. Top e, yüz yirmi miyim? Öyle bir şeyim şu anda Darius'la. Bir dakika, şimdi totemlerim bitmiş orada abi. Bu, burada agresif. Hop. Çok güzelsin. Geleceğim mi? Tamam, geri çekil abi. Şuradan ben gideyim itemlerimi alayım.
Orta kule saldırı altında. Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı. Tehlike. Ejder'e saldır.
Şimdi diyeceksiniz ki neden yılan dişi aldın? Lane aşamasından sonra göreceksiniz neden aldığımı. Yani, e, daha çok koridorda oynayacağım için Yasuo karşıma geldiğinde onun kalkanını her türlü kıracağız. Etkisiz hale getireceğiz.
Büyülü grubu katletti.
Şöyle bir bakıyorum, Yasuo nerede? Büyülü grubu katlettiler. Mid'den açacaklar. Bunu mid'den açarken ben de şuradan bir plate daha vururum herhalde.
Rakip takım büyülü grubu orta koridoruna çağırdı.
Şöyle.
Takımın ejderi katletti.
Güzel.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. İlk kule yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Son nefesini verdin.
Ah, ne yaptı lan o bana öyle? Sıçrasını mı kullandı? Hex mi açmış bu? Hex'le girmiş galiba. Tüh be.
Saldırı altında.
Neyse, nice try, yapacak bir şey yok.
Te tehlike. Takımından tehlike. Üst kule saldırı altında.
Yasuo'yu burada karşımda tutmaya çalışacağım. Eğer aşağı giderse buradan kule açarım zaten.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gidemeyecek o yüzden. Bizimkiler orada dört ve dört kazanması gerekiyor bu şartlarda.
Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı. Saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Ey Allah beni kahretmesin. Nereye attım ultiyi ya? Şeyi, sıçrayı.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Aman vermiyor. Bir rakibi katlettin.
Çok güzel.
Şimdi gidelim üçlü kuvvetimizi de çekelim. Üçlü kuvvetten sonra yılan dişi alan yoksa Sterak'a giderim. Var mı? Yok gibi. Yasuo'nun Yasuo'nun da alacağını düşünmüyorum. Şu Sterak'ı alacağım. Roket kemerini tamamlayıp ondan sonra devam. Yani normalde eğer ki karşıda e, karşımda diyeyim ağır yara gerektiren birileri olsaydı ilk item olarak ağır yara alırdım. Örnek veriyorum Aatrox tarzı şampiyonlar, Fiora falan. Ama karşımda Yasuo var. Yasuo'nun neyi var? Kalkanı var. Yani başka da bir boku yok. Bir de saldırı hızı var. Saldırı hızını da düşüreceğim ben bunun late'te.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani onlar benim üstüme gelmek zorundalar şu anda. Ki geliyorlar. Geri çekiliyorum. Yani top lane oynarken adam eksiltmek önemli arkadaşlar. Hani e, üstümüze adam çekmeye çalışıyoruz. Ama tabii adamların hepsi buraya geldiği için de pek bir şey yapamadık. Şöyle vurdum kafana. Gel bakayım sen de buraya. Bu da düştü. Ve üçte üç. Öldük. Ölmeyeydik iyiydi. Ente.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani bu şekilde her türlü oynarız arkadaşlar. Şimdi ani hasar veren şampiyon var mı? Lee Sin bir dört ani hasar vermiyor. M F tahsildar çekmiş. Benim önceliğimde Sterak mı çekmem lazım? Donmuş yürek mi? Şöyle bir bakayım. Ee, Sterak mı tamamlayalım? Tamam abi, Sterak'ı bir tamamlayalım. Roket kemerini hala alamadık çünkü itemleri çok hızlı, hızlı kasıyoruz. Hani itemler gelin geldiğinde de roket kemeri almak saçmalık. İtemler daha fazla e, zırh, büyü veya ateşte saldırı hızı veriyor. Ne yapıyorsun lan? Gel bakayım. Düştü. Gel bakayım sen de.
Çok güzel. Aslında orada işte Soraka olmasaydı her türlü M F'yi düşürüp hepsini alırdım da. Güzel. Şöyle çelik roket kemerini çekelim artık. Ondan sonra bir tane de donmuş yürek yapalım. Donmuş yüreği de Yasuo için alacağım. Yasuo'yu komple oyundan düşürüyorum. Bu da Yasuo Crying iki olsun. <laughs> Yasuo ağlatma iki. Yani Yasuo mainler de kızmasın bana. Ama Darius'un karşısında özellikle top lane'de durursa kayar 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 kulağından çeker kafasına vururum yani. Şuradan bir görüş alabilir miyim? Ultisini kullandı. Ne yapayım?
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Kıyamam ya. Oğlum benim canımın az olduğuna bakmayın bak.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Son nefesini verdi.
Tahsildara düştük. Şimdi saldırı hızından önce ben bir Randuin alayım abi. Şu M F bir değişik geliyor üstümüze. beş beş olmuş. Gold farkına bakayım. on iki buçuğa on üç buçuk. Evet. M F'ye karşı bir tane Randuin alalım. Kritik vuruşlarını azaltalım. Ondan sonra Ahri'nin sürekli hasarına karşılık da Kutlu Yasruken alır bitiririz.
Rakip seriye bağladı. Takımın ejderi katletti.
Bak Yasuo aşağıda gel diyor, beni karşıla. Sana ben o kuleyi vermem.
Kule saldırı altında.
Verir miyim? Vermem.
Kule yıkıldı.
E
Bir rakibi katletti.
E Seni var ya düz vuruşla öldürürüm. Rencide ederim. <clears throat>
Geri çekil. Barona saldır. Geliyorum.
Şöyle bir flank pozisyonu arıyorum ama bakayım, yakaladım seni.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. İkide iki. Aman vermiyorsun. Rakip katledildi. Katliam. Geri çekil.
Bitiremiyorduk. Neyse. Şuradan şu mavisini de hızlayalım hemen seriden.
Durdurulamıyorsun. İkide iki. Ezip geçiyorsun.
Ya bir base atacağız kardeşim. Bir salın beni ya.
Kadim ejderhaya saldır. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Güzel. Base atamadan bitecek galiba bu oyun.
Kadim ejderhaya saldır.
Şimdi kadimi de alacağız.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Kadimi de aldık.
Rakip katledildi.
Şöyle sol tarafı da itelim. Minyonlar eşit yürüsün. Oranın kulesi duruyor hala.
Rakip katledildi.
Şimdi Randuin'i aldık. Kutlu Yasruken ve bitti.
Rakip katledildi.
Tam build bu şekilde arkadaşlar. Şimdi anladınız mı yılan dişini neden ilk item olarak aldım? <laughs>
Rakip katledildi.
Yani tabii takım oyunlarında bunu bu şekilde yapmazsın da solo queue girdiğin zaman hani eğer ki takımın yılan dişi almayacağını biliyorsan her türlü çekebilirsin yılan dişini. Hmm, alamamışız şeyi. M V P. Nasıl alamadık lan? Neyse. Girdiğimiz ürünler de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.